Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da dört bin saat bin abone nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, dört bin saat bin aboneyi tamamlamanız için yardımcı olacak program YTlove diye bir programımız var. Bu Android sürümlerde geçerli. Google Play'den indirebilirsiniz. Program normal izlenmeyle, abone olmayla ve video beğenme olarak üç kategoride toparlanmış bir program. İster izlenme yapıp da kredi kazanabilirsiniz. İsterseniz abone olup da kredi kazanabilirsiniz. İsterseniz de video beğenerekten abone kredi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir örneğini yapalım. Normalde video izlemeyle başlayalım. Tabi bu videoyu izlerken sesi kısabiliyorsunuz aynı zamanda. Aynı zamanda işleriniz varsa yemek yiyeceksiniz veya bilgisayardan uzak duracaksınız, telefondan uzak duracaksanız eğer otomatik olarak sıradaki videoya geç diye bir imleç var. Bunu işaretlerseniz otomatikman sırasıyla gelen videoları kendisi izleyecektir. Kapalı tutarsanız manuel olarak, yani kendiniz açıp kapatmanız gerekiyor. Videomuzu izleyelim. Bize kazandıracağı kredileri bize kazandırsın. on saniye sonra elli puan olarak yansıyacak hanemize. Bu da sağ üst köşedeki dolar işaretinin yanında toplanıyor krediler. Evet arkadaşlar, şu anda elli puanımız geldi. Devam edersek eğer, devam edersek eğer yüz elli üç saniye içerisinde yüz kırk puan verecek, kredi verecek yani. Biz tabii bunu da devam ettirmiyoruz. Sıradaki abone ol olarak devam ediyor. Bu da abone olmamız için bizden programa karşı taraftaki YouTube'un sayfasına hem like atmamız hem de abone olmamız için giriş yapmamız gerekiyor programa. Tabii ben de bu giriş olmadığından dolayı yapamıyorum. Göstermek maksatlı size bu şekilde hareket edeyim istiyorum. Aynı zamanda videoyu beğen bölümü var. Videoyu beğen bölümünde de aynı şekilde videoyu beğen derseniz burada da altmış altı altmış beş saniye içerisinde yüz otuz kredi kazandırıyor size. Bu kazanmış olduğunuz kredileri de en son programda kampanyalar bölümü var. Kampanyalar bölümünde tabii videonuzun hangi en son atacağınız videonun U R L'sini kopyalayıp bulunan bölgeyi yapıştır diyorsunuz. Ekle dedikten sonra karşınıza geliyor video. Burada izlenme istiyorsanız izlenme, abonelik istiyorsanız abonelik, beğenme istiyorsanız beğen butonunu seçiyorsunuz. Ben tabi izlenme istediğim için on kişinin on kişi olarak değerlendirebilirsiniz. İsterseniz bunu bin kişiye de değerlendirebilirsiniz ama bin kişide fazla abone izlenme falan gelmez. bin kişi olarak gelmiyor çünkü program biraz ona izin vermiyor. on kişiyle yaparsanız altmış saniyeden bunu tamamlayabilirsiniz. Aşağıdan da aynı şekilde kredinin karşılığında bize altı yüz kredi alacak. Tamamlandı dediğiniz zaman tabi bu da benim kredim olmadığından dolayı izin vermiyor. Bu şekilde kampanyaya dahil oluyorsunuz. Karşınıza bu şekilde kampanya açılıyor. İzleyen kişiler buradan izliyor ve bize aynı zamanda izlenim kazandırıyor. Sayfadan en son atmış olduğunuz videonun analitik bölümünden bakabilirsiniz. Bu şekilde ilerlediği zaman hem izlenim kazanırsınız, hem abonelik, hem de beğenme olarak beğenme kazanırsınız. Bu programımız da bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor. Hala kanalıma abone değilseniz a-, abone olmayı, beğendiğiniz videolara like atmayı, bizlerden de haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.